<laughs> Güzel. Sana nasıl hareket edeceğimizi bir müddet sonra bildireceğim. Ama dikkat et ve diğer kızları tembihle. Şimdilik hiçbir şeyden şüphelenmemeli.
Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim.
Hastalığım sizin için büyük üzüntü oldu değil mi babacığım?
Tabii yavrum. Her baba ve her anne için yavrusunun hastalanması büyük üzüntüdür. Ama bizim üzüntümüz hemen bitecek. Çabuk iyileşeceğine inanıyorum.
Beni en çok sevindiren derslerime çalışmamız.
Üzülme sen. Her gün öğretmeninle görüşüp derslerini evde takip edeceğiz.
Babacığım! Dünyada senden daha iyi bir baba yoktur herhalde, değil mi?
Bir de şöyle yürüyün lütfen.
Bu lokmayı da yedikten sonra annen için bir elma, benim için bir portakal, kendin için de bir muz yiyeceksin, tamam mı?
Sizin istediğiniz her şey tamam babacığım.
Çok teşekkür ederim yavrum. Çok memnunum çalışmandan.
Ben de çok memnunum.
Dün gece ahlak zabıtası bir randevu evini bastı. Işık istemiyorum.
Uyumadın mı sen?
Uyuyamadım.
Neden?
Bilmiyorum.
Evimi öyle özledim ki. Çocuğumu, seni.
Çok güzel. Öyle değil mi beyefendi?
Nasıl buldunuz efendim? Beğeneceğinizden emindim efendim.
Gerçekten bir harika.
Teşekkür ederim.
Bu lokmayı bırakırsan arkandan ağlar sonra.
Babacığım, benim canım tatlı istedi dersem kızar mısın bana?
Kızmak ne demek? Sevinir sevinir deli gibi çarşıya koşar, melek kızımın istediğini alırım.
Ben de söz veriyorum, sen gelene kadar yemeğimi bitiririm.
Oldu. <laughs>
Hanımefendiyle tanıştığımıza çok memnun oldum.
Sıhhatinize.
Amcana hoş geldin demeyecek misin?
Hoş geldin amca.
Aferin sana. Baban evde mi?
Tatlı almaya gitti.
Annen?
Çalışıyor, çalışıyor artık annem.
Yemek mi yiyordun?
Evet.
Oo, hem de pirzola.
Bırak onu, babam gelene kadar bitireceğime söz verdim.
Biraz yalvar vereyim, biraz yalvar vereyim dedim.
Ver diyorum. Ver pirzolamı.
Yalvarmazsan imkanı yok vermem.
Ver. Babacığım.
Ne demek oluyor bu ha?
Oldu olacak bana da el kaldır bari.
Bu sustalı maymunların daha ileri giderlerse o da olur.
Senin onlardan farkın ne?
Ne demek istiyorsun sen?
Karısını terzane adı altındaki genel yerlerde çalıştıran bir erkeğin bunlardan farkı yok bence.
Yalan söylüyorsun!
Yeşilköy Sevil Moda Salonu'na gidersen anlarsın bütün hakikati. <laughs>
Sema!
Vurma ne olur! Bırak! Düşündüğün gibi değil! Dinle beni! Ne olur! Dinle beni, yalvarırım dinle!
Soygun işimiz tamam mı?